Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Risale merakı olan bir kardeşimizin şöyle bir suali var. Diyor ki, nizam ve mizan ise ilim ve hikmet ve irade ile kudretin tezahürüdür. Bu cümleyi açıklar mısınız demiş. Bu cümle Risale-i Nur Külliyatından 10. sözün 7. hakikatinde geçiyor. Haşrin ispatı mevzusunda anlatılan 12 hakikatten bir tanesi olan 7. hakikatte Cenab-ı Hakk'ın hıfız ve hafiziyeti içinde Allah'ın El-Hafiz, Er-Rakib isimlerinin tecellisi olarak anlatılıyor. Bildiğiniz gibi 10. sözde Üstad Bediüzzaman Hazretleri bir kıyasi ve temsili yolla haşrin ispatı üstünde durmuş ve bir de Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tecellisi, Allah'ın zatı ezeli, ebedi olduğu gibi Allah'ın esma tecellisi de ebedi olacak, ezelden gelmiş, ebede gidecek. Binaenaleyh Allah'ın esma tecellisi sadece bu alemde değil. Bu alem yıkıldıktan sonra Allah'ın isimlerinin tecellisi belki temessül halinde ebedi alemde ya cennet veya cehennem olarak ortaya çıkacak ve devam edip gidecektir. Onun için bu cümleyi, sorduğunuz cümleyi anlayabilmek için öncelikle Cenab-ı Hakk'ın Hafiz ismi üstünde durmak. Şu anda ona girmeye vaktim yok. O üstünde müstakillen belki birkaç saat durulması lazım gelen bir mevzudur. Ancak Üstad Bediüzzaman Hazretleri 17. Lem'anın 15. notasında kısmen İsmi Hafiz'in üstünde şu alemdeki tecellisi yönüyle durmuştur. İsmi Hafiz'in tecellisine işaret eden bir nükte diyerek anlattıkları var. Oraya da bakılabilir.
Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden bir tanesi de Er-Rakib ismidir. İsmi Hafiz'le muhafaza eden, her şeyi muhafaza eden ismiyle Er-Rakib ismini birbirlerinin izahı olarak iç içe ele almak lazımdır. Rakib de murakabe eden, her an her şeyi iç ve dışıyla ezelden ebede kadar murakabe altında, kontrol altında tutan demektir. Her iki isim de Kur'an-ı Kerim'de oldukça fazla geçer. Mesela daha Nisa suresinin 1. ayetinde insanın yaratılışını, bir Adem ve ondan zevcesinin yaratılmasını anlattıktan sonra üç kademe içinde insanları Allah'a, takvaya, Allah'tan korkmaya davet ediyor. Ve insanların Allah'tan korkarak yaşayabilmesi için, müttaki olabilmesi için de İnna Allâhe kâne aleyküm rakîbe diyor. Muhakkak ki Allah rakibdir. Yani her şeyi her an gözetleyen, kontrolü altında tutandır. Şu semavat ve arzda ne kadar varlık varsa Cenab-ı Hakk'ın Hafiz ismiyle muhafaza ediliyor. Mesela havadaki oksijen, karbondioksit miktarında küçük bir değişme olsa hayat biter, zehirleniriz. Onları o denge içinde muhafaza eden, dünyayı belli bir denge içerisinde su, okyanus ve kara, toprak bağlantıları, dengeleri içinde muhafaza eden, ondan tutunuz da semavat ve arzdaki bütün mizana, Rahman suresinde 4 defa ve semâ'e rafa'aha ve veda'al mizan ellâ tedgav fil mizan ve akimul vezne bil kısti ve lâ tuhsirul mizan. Zaten kardeşimizin sorusu içerisinde nizam ve mizan iki kelime geçiyor. Denge, kainattaki dengeye dikkat çekiyor o Rahman suresinin başındaki ayetler. Binaenaleyh böyle bir mizan, böyle bir denge aynı zamanda nizamı ortaya koyuyor veya nizam varsa, intizam varsa onda mizan var, denge, ölçü, çok hassas ölçüler var demektir. Binaenaleyh işte bu iki isim, önce Hafiz ve Rakib isimleri üstünde duruyorum. Allah her şeyi, o dengeleri de daima kontrolü altında tutuyor.
Nasıl vücutta da bir denge var? Mesela tansiyon dengesi, doktor kontrol altında tutar ki ta şeker yükselmesin, tansiyon yükselmesin, kontrol eden birisi var ve işte o kontrolle, o denge ile ancak vücut ayakta kalabilir. Bu iki ismin tecellisi olarak söylenmiş olan bu cümle, tekrar ediyorum. 10. sözün Haşr bahsinin 7. hakikatinde geçiyor. Ve cümlenin baş tarafı şöyle. Evet, şu kainatı idare eden zat, evet deyince yukarıdaki paragrafa bağlıyor. Yukarıdaki paragrafta da zaten bu dengeye dikkat çekmiş. Gökte, yerde, karada, denizde, yaş kuru, küçük büyük, adi adi her şeyi kemali intizam ve mizan içinde muhafaza edip. Demek ki bu paragrafı anlayabilmek için bir önceki paragrafı anlamak lazım. Zaten bu cümlelerde anlatılması lazım gelen, anlaşılması için anlatılması lazım gelen her şeyi anlatmış oluyor. Tekrar ediyorum. Gökte, yerde, karada, denizde, yaş, kuru, küçük, büyük, adi, ali her şeyi kemali intizam ve mizan içinde muhafaza edip bir türlü muhasebe içinde hesap, her şeyde ince hesap var ve bu Kur'an-ı Kerim'in çok yerinde anlatılır. Adede sinine vel hisab ve külle şeyin fassalnahu tafsile, ayların, yılların hareketinde bile bir ince hesap olduğunu ve böylece her şeyi Allah bize geniş geniş anlattığını anlattıktan sonra ahiretteki muhasebeye dikkat çekerek İkra kitabe kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe olarak kitabını oku, kendi hesabını kendin görmek için nefsin sana yeter. Binaenaleyh kainattaki ince hesaba dikkat çekiyor. İşte burada da her türlü muhasebe içinde neticeleri eleyen bir hafiziyet, her şeyi muhafaza etmek, insan gibi büyük bir fıtratta, Hilafet-i Kübra gibi bir mertebede insan yeryüzünün varlıkların sultanı, halifesi, bu ayrı geniş izah isteyen bir husustur ki Kur'an-ı Kerim'de devlet idaresi manasında halife değil, ferdin Allah karşısında Allah'ın halifesi olduğunu anlatan Bakara suresi 30, En'am 165, Yunus 14, Enbiya 105, Neml suresi 67 ve Kasas 5.
Fatır suresi 39. ayetlerde insanın bu alemde hilafeti kübraya mazhariyetine dikkat çekiyor. Bu büyük varlık olan, muhteşem varlık olan insana Cenab-ı Hak bir de büyük emanet vermiş. Emaneti kübra. Bu da 30. sözde genişçe anlatılır. Emaneti kübra gibi büyük vazifesi olan beşerin, insanlığın rububiyet-i ammeye temas eden amelleri, Allah'ın umum kainatı terbiyesiyle alakalı olan insanın amelleri ve fiilleri muhafaza edilmesin. Bu mümkün mü yani? Muhasebe eleğinden geçirilmesin, adalet terazisinde tartılmasın, şayeste ceza ve mükafatı çıkmasın, hayır ve asla. İşte bu paragrafın açılımı olarak evet, şimdi yukarıdaki paragrafa atıfla evet, şu kainatı idare eden zat yani Hazreti Allah her şeyi nizam ve mizan içinde muhafaza ediyor. Hafiz ismine atıf. Nizam ve mizan ise bir şeyde intizam varsa, kontrol varsa o nasıl olur? İlimle. İlim olmadan bir fabrikadaki intizam olamaz. İlim, Allah'ın ezeli ve ebedi ilmi ile her şey. Yani minnacık bir bilyenin, bir sandalye vidasının bile bir ölçüsü, onun bir önce mühendisi tarafından çizimi gerekir. O ilim ister. Önce ilim ile, iki hikmet ile. Yani o yapacağımız şeyin insanlığa, varlıklara faydası. Cenab-ı Hakk'ın Hakim ismi. Kainatta her şey intizamlı, mizanlı, mükemmel ama bu Allah'ın ezeli ve ebedi ilmi ve aynı zamanda hepsi hikmetli, faydalı yani. Faydasız bir tane varlık yoktur bu alemde. Kur'an-ı Kerim değişik ayetlerinde özellikle Cenab-ı Hakk'ın Hakim ismini anlatırken o hikmetler Allah'ın kainattaki hikmetlere, faydalara, maslahatlara dikkat çekiyor. Tabi ilim ile hikmetle bir şeyi ortaya koyabilmek için onu ortaya koyan zatın iradesi olması lazım. Allah'ın külli iradesine ve bir de Allah'ın kudreti ona ilave olması lazım. Allah'ın ilmine iradesi, iradesine de kudreti taalluk ederse herhangi bir şey meydana gelebilir. Mesela ben su içmesini önce bilmem lazım.
Sonra su içmeyi irade etmem lazım. İlmime iradem taalluk etmesi lazım. Ve sonra da irademi de gücümle, kuvvetimle kullanmak. Almalıyım suyu, bardağı içmeliyim. O da kudretim. İlmime iradem, irademe kudretimin taallukü deniyor buna. Binaenaleyh ilim olmadan kainattaki bu intizamlar, mizanlar olamaz. Bu hikmetli, faydalı şeyler olamaz. Cenab-ı Hakk'ın ezeli ve ebedi ilmi ve huve bikülli şeyin alim, her şeyi bilen ilmi faydalarla Hakim ismiyle beraber, ama bunlar Allah'ın iradesi ve sonra Allah'ın kudretiyle Allah onlara tecelli etmeden onlar meydana gelemez. Kün feyekün, emri kün feyekün olarak bu risalelerin en ağırlıklı mevzularından bir tanesidir. 20. mektubun ikinci makamındaki 10. kelimede ve hu ala külli şeyin kadir. Orada kün feyekünün sırları 7-8 ana incelik içerisinde anlatılmış. Oraya da bakmanızı tavsiye ederim. Tezahür etmede ortaya çıkmaktır. Yani Cenab-ı Hakk'ın ilmine ki bu varlıklardaki bu nizam ve intizam öyle muhteşem ki hiçbir kar tanesi diğerine benzemiyor. Her bir parça bir kar tanesi bir bilgi, bir mühendislik bilgisi ister. Hiçbir yağmur tanesi diğerine benzemiyor. Hiçbir ağaç, ağacın hiçbir yaprağı birbirine benzemiyor. Hiçbir insan birbirine benzemiyor. Parmak izi aynı değil, siması, ses tonu, hatta bir saçın kılı bile diğer insanların saçlarına benzemiyor. Kainatta böyle bir intizam var, böyle bir mizan var, denge var, nizam var. Aynı zamanda her şey çok mükemmel. İşte bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın ilmiyle, Allah'ın ilmi tabi faydalı yaratmış. Hikmeti var bunda, faydasız değil. Karma karışık değil. Alel amya değil, körü körüne değil ve neticesiz faydasız değil. Ve işte bunlar Cenab-ı Hakk'ın ilmi, iradesi ona taalluk ediyor. İsteyecek Allah külli irade ve sonra kudreti de ona taalluk edecek. O varlıklar da bu şekilde ortaya çıkacak, tezahür etmesi deniyor. Nizam düzenli olma, karmaşık olmama manasında. Mizan ise ölçü, terazi manasında kullanılıyor.
Nizam, mizanın neticesinde ortaya çıkar. Denge varsa onda intizam vardır. Mizan kelimesi de öncelikle bize kaderi hatırlatıyor. Hani kader nasıl var? Allah'ın ezeli ve ebedi ilmiyle her şeyi intizamlı, mizanlı, mizan içinde intizamlı yapması ve ilmi, irade ve kudretinin peş peşe taalluku, işte bunlar Allah'ın ebedi, ezeli ilmi ki zaten kader de ilim nevindendir. Ona dikkat çekme var burada. Vücudumuzda bulunan bütün her parça tek tek ele alınsa, ya bir bağırsağın faydası, şöyle vücudumuzdaki et, kemik, deri, kan, bunların hepsi derin ilimler, bir mühendislik ister ve aynı zamanda tekrar ediyorum, bunların faydaları var. İlim, Allah'ın ilmi hikmetle beraber. Zaten peygamberler bize kitabı ve hikmeti öğretmek üzere gelmiştir. Ve yuallimukumul kitabe vel hikmete. Efendimiz Aleyhisselam'ın gönderiliş gayesi de bu ayette özetlenir. Bütün peygamberler için netice itibariyle netice burada anlaşılıyor. Ve aşağıya doğru zaten Üstad Hazretleri bunu açmış. Yani risaleler risaleleri izah eder. Çünkü siz ortadan bir cümle almışsınız. Cümlenin üst tarafı ve alt tarafında anlatılanlar zaten o cümleyi izah ediyorlar. Cümlenin devamında diyor ki çünkü görüyoruz. Baktığımız zaman çıplak gözle, isterse ilimler gözüyle görüyoruz. İlim ve hikmet ve irade ile kudretin tezahürüdür. Demek ki Allah'ın kainattaki mizan ve intizam bunlar nasıl meydana geldi? Allah'ın ilmi. Allah her şeyi hikmetli yaratır. İlim ve hikmeti Allah'ın iradesi onlara taalluk etti. Allah istedi. Allah'ın iradesi var. Yani hayat, ilim, irade, kudret, kelam, tekvin diye sayılan Maturidi mezhebinde 8 tane selbi sıfatlar, Allah'ın kainattaki tecelliyatına bakan sıfatlarına selbi veya subuti sıfatlar denir. Allah'ın zatına bakanlara da zati sıfatlar denir. 6 tane zati sıfat, 8 tane selbi veya subuti sıfattan bahsedilir. Bu selbi subuti sıfatlar Eş'ari'de onlar tekvini sıfattan saymaz 7 tane. Dikkat ettiyseniz hayat Allah'ın zatına bakan yönüyle ama kainattaki tecelli yönüyle de bu alemdeki varlıkların hayatı önce hayat sonra ilim.
İlim. Sonra irade. Sonra kudret. Sonra kelam. Bakınız, orada Allah'ın sıfatlarının sayılması bile önce ilim, irade, kudret olarak sayılmıştır. İşte Üstad da burada ilim ve hikmet ile irade ve kudretin tezahürüdür. İlim, irade, kudret. Allah'ın ilminin yanına bir kelime daha ilave etmiş, hikmet. Allah'ın bu kainatta abes yarattığı, beyhude yarattığı, başı boş olsun diye yarattığı, faydasız yarattığı bir tek varlık yoktur. Bir cins, bir nev ve herhangi bir alem yoktur. Ekolojik denge içinde kim bilir farelerin bile ne kadar faydası vardır. İşte bunlara dikkat çekiyor. Çünkü görüyoruz her masnu vücudunda gayet muntazam ve mevzun yaratılıyor. Yani insanın bir kılı ne kadar mevzun, vezinli, ölçülü, parmak izi, tırnakları, ne bileyim insanın her bir varlığını tek tek ele alabilirsiniz. Her bir uzunu, her uzun her parçasını, kainatta ağaçlar, otlar, kuşlar hepsini ele alın. Hepsinde müthiş bir vezin var, ölçü var ve o ölçü içerisinde aynı zamanda her şey çok muntazam. Hem hayatı müddetince değiştirdiği suretler dahi. Varlık sadece bir yaratıldı, öyle durmuyor. Ölüyor, gidiyor, yerine yenisi geliyor. Gidenler intizamlı gidiyor, gelenler intizamlı ve ölçülü geliyor. Bunlara dikkat çekiyor. Bunların heyet mecmuası da bir intizam tahtındadır deyip, zira görüyoruz ki deyip aşağıya doğru bu meseleyi iki sayfa içerisinde ele almış, anlatmıştır. Evet, çok derin bir mevzu. Aslında Üstad bunlarla haşrin ispatını yapıyor. Sonuç olarak burasını bir defa daha tekrar etmeniz gerekiyor. Madem bu dünyada ona layık muhasebe görülüp hüküm verilmiyor, elbette bir mahkeme-i kübra, bir saadet-i uzmaya gidecektir deyip sonuçta bunların neticesinde haşrin olacağı şeklinde bir izah ve ispat vardır. Cenab-ı Hakk'ın Hafiz ve Rakib isimlerinin tecellisi seyrinde. Bu soruyu soralı bir hayli olmuştu. Vaktim olmuyor. Oldukça fazla meşgulüm. Düşünmek gerekiyor, araştırmak gerekiyor. Onun için geç cevap verdim. Geç cevap verdiğim için özür diler.
araştırıcı olmanız ve bu mevzuları kaynaklarından dikkatlice okuyarak, araştırarak anlamanızı tavsiye ederim. Cenab-ı Hak ilmimizi, ilminizi, irfanınızı, irfanımızı ziyade eylesin. Amin. Teşekkür eder ve Allah'a emanet ederim.